Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu Beyerdynamic'in yüzüncü yılına özel olarak ürettiği D T yedi yüz yetmiş Pro X Limited Edition. Adından da anlaşılacağı üzere Beyerdynamic'in yüzüncü yıla özel ürettiği yedi yüz yetmiş modelinin özel üretimi oluyor. Tabii özel üretim olmasının şöyle ayrıcalıkları var. yedi yüz yetmiş Pro modelinde kullanıcıların talep ettiği, istediği ve beklediği özellikleri bu kulaklıkta getirmişler. yedi yüz yetmiş Pro'nun efsanevi ses imzasını taşıyan, aynı zamanda kullanım konforu açısından da artıları olan bu modelle karşınızda Beyerdynamic. Kulaklıktan kısaca bahsetmek gerekirse D T yedi yüz yetmiş Pro normal, yani D T yedi yüz yetmiş Pro modeline kıyasla kulaklık pedlerinde çıkarıp takılabilir kablo özelliği getirilmiş. yedi yüz yetmiş Pro modelinde seksen ohm'dan itibaren başlayan bu kadifemsi süet gibi olan kulaklık pedi modeli bu kulaklığa da getirilmiş. Yani bu kulaklık kırk sekiz ohm ve yedi yüz yetmiş Pro'nun seksen ohm ve iki yüz elli ohm modellerinde bulunan kulaklık pedlerini içeriyor. yedi yüz yetmiş Pro'nun otuz iki ohm modelindeki suni deri değil bundaki pedler. Yani daha iyi, daha kaliteli ped tasarımına sahip. İsterseniz kutu içerisinde neler var bakalım. Evet, kutuyu açıyoruz. Şöyle bir görsel karşılıyor bizi. Şöyle bir içinden kılavuz çıkıyor. Beyerdynamic'in bugüne kadar ürettiği tüm kulaklıkların tarihçesi ve modelleri hakkında bilgi. Arka tarafında da Beyerdynamic'in, e, kuruluş hikayesi. Şöyle güzel bir kutu tasarımı karşılıyor. Şu kısımda pull yazıyor. E, bunu yani çekerek şu şekilde çıkarmanız gerekiyor. Şöyle aldık. Bu garanti belgesi. İki tane şu şekilde tanıtım kılavuzu çıkıyor. Biri, e, Beyerdynamic'in genel ürünleri hakkında bilgi ve tarihçesi. Az önce gösterdiğim belge. Bu da D T yedi yüz yetmişin manuel, yani kullanma kılavuzu. yedi yüz yetmiş Pro X Limited. Şu şekilde bunları tekrar inceleyeceğiz. Şöyle aldım ben. Kulaklığımızı şöyle koyuyorum. Kulaklığın kablosu da şu gördüğünüz, e, kutu aparatının içinde şurada yer alıyor. Kabloları. Kutu içerisinden bir adet taşıma kılıfı çıkıyor. Hemen buna da bakalım. Şöyle sanırım su geçirmez bir kumaşı var şu şekilde. Şöyle az çok fikir sahibi olabilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle katlıyorum. Tekrardan. Burada dursun.
Şöyle ürün özelliklerine bahsettiğim kablo arkadaşlar. Şu şekilde mini X L R ve stereo T R S kulaklık konektörümüz. Kulaklığa şöyle bir genel bir baktığımız zaman şurada kafa bandı kısmı çıkarılabilir arkadaşlar. Yani zamanla aşınırsa eğer şu kafa bandı kısmı, ki aşınmaz çünkü gayet kaliteli materyalden üretilmiş. Yani yedi yüz yetmiş Pro'dan farkı zaten dediğim gibi bu kulaklık pedleri, daha zenginleştirilmiş ses sürücüleri ve malzeme kalitesi. Şu şekilde. Şurada Limited Edition logosu mevcut. Yani ilerleyen zamanlarda koleksiyon değeri olabilir diye düşünüyorum. Şöyle buradaki kafa bandının şöyle bir koruma kılıfı var. Şöyle, e, çıt çıtlarla çıkarabiliyorsunuz. Yani bu yıprandığı zaman yani kulaklığın burası çöp olmamış oluyor. E, yine bu ölçülerde üretilmiş farklı bir kafa bandı alıp takabilirsiniz. Yani bu söylediğim şey çok uzun bir süre. Yani aşınacak bir şeye benziyor mu? Aşınırsa da alternatif takabiliyorsunuz. Kulak pedleri de suni deriye istinaden daha güzel ve yumuşak bir malzemeyle yapılmış olarak görünüyor. yedi yüz yetmiş Pro'nun, normal yedi yüz yetmiş Pro'ların seksen ve iki yüz elli modellerindeki kulak pedi. kırk sekiz on modeli gibi düşünebilirsiniz. yedi yüz yetmiş Pro'nun. Şu şekilde mini X L R kısmı kulaklığı taktığımız yer. Hmm. Şu şekilde takıp kullanabiliyoruz. Yani yedi yüz yetmiş Pro'larda bu özellik yoktu. Artık çıkarıp takılabilir kablo modeli getirdiler. Şöyle taktığımız zaman da şurada ayarlanabilir. Yani artık kafa boyutunuza göre buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Kademeli ayarlama sistemi var. Şöyle taktığım zaman da böyle bir görüntü oluşuyor. Kulak pedlerin kalitesi bayağı iyi izolasyon olarak. Şu an hiç müzik olmamasına rağmen dışarıdaki sesleri neredeyse hiçbir şekilde duymuyorum. Gayet iyi bir izolasyona sahip diye düşünüyorum. Yani yumuşak ve konforlu. Suni derideki gibi kulağınızı kısa bir süre sonra yakıp terletme ihtimalinin olmadığını düşünüyorum. Yani bu da demek oluyor ki uzun saatler kulağınız, yani kafanız ağrımadan, başınız ağrımadan, kulağınız acımadan uzun saatler konforlu kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani sadece müzik prodüksiyonu olarak değil, müzik dinleme, işte enstrüman kaydı, uzun saatler oyun oynama. Yani çoğu yayıncı kulaklığının aksine aslında bir yayıncı kulaklığı olarak bile çok iyi kullanılabilecek bir ürün. Neden? Uzun süre kullanabiliyorsunuz. Gayet hafif bir ürün. Ses kalitesi çok iyi, çok yüksek. Kulak pedleri çok rahat.
Yani bir yayıncının tüm taleplerini karşılayabilen bir ürün diyebilirim. İşin prodüksiyon ve ses kayıt tarafına hiç girmiyorum bile çünkü D T yedi yüz yetmiş Pro modelleri artık anlatmaya gerek kalmayacak derecede bu konuda kendini ispatlamış bir model. Yani ses kalitesine değinecek olursak az önce de dedim fakat yani bunu size aktarabilmenin bir yolu yok. Denemeniz gerekiyor. Caddebostan'daki Sesçibaba mağazamızda bu ürünü denemeye bekliyoruz sizlere. Bu arada çok sorulan sorulardan biri de takipçilerimiz tarafından gelen çok fazla sorulardan biri de ben bu kulaklığı almak istiyorum. Cihazım bunu destekler mi? Yani yüksek empedanslı, yani yüksek ohmlu kulaklıkları kullanıcılarımıza önermiyoruz. Bunu önermemizin sebebi mutlaka yanında bir kulaklık preamplifikatörü gerektiği için preamplifikatör olmadan kulaklığı düzgün bir şekilde süremiyorsunuz. Kulaklığınızın bozuk olduğunu düşünüyorsunuz, kalitesiz olduğunu düşünüyorsunuz. Halbuki kulaklığınızın ihtiyacı olan gücü ve enerjiyi veremediğiniz için problem yaşıyorsunuz kısacası. Can sıkıcı bir durum oluyor. Bu ürün aynı zamanda kırk sekiz ohm olduğu için hiçbir şekilde preamplifikatöre ihtiyaç duymadan gerek bilgisayarınızın çıkışından, gerek telefonunuzun çıkışından, gerek tabletinizin, gerek ses kartınızın çıkışından, yani giriş seviye veya ortalama bir ses kartı aldığınız zaman zaten her halükarda besliyor. Seyahat halindesiniz, laptopunuzla dizüstü bilgisayarınızla veya tabletinizle prodüksiyon yapmak istiyorsunuz. İstediğiniz gibi istediğiniz yerde kullanabilirsiniz herhangi bir şeye ihtiyacınız olmadan. Yani sadece bu kulaklık olsun, bir de bilgisayarınız olsun. Yani müzik prodüksiyonu yapmak için başka bir şeye ihtiyacınız yok gibi duruyor. Ben ürünü çok sevdim. Çalışma arkadaşlarımız ürünü çok sevdi. Hepimiz denedik. Biz çok memnun kaldık. Umarım siz de memnun kalırsınız. Müzikle kalın.